Bugün Altan Bal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, dilerseniz sorularımıza geçelim.
Hemen.
Peki Altan Bal kimdir?
İnsanın kendinden böyle üçüncü şahıs gibi bahsetmesi de biraz komik oluyor. O yüzden izninizle öyle yapmayayım. Anlamayı, anlatmayı seviyorum. Ve anlamak ve anlatmak için de insanın çeşitli araçlara ihtiyacı var. Ben de bu araçlardan fotoğrafı daha çok, videoyu, sinemayı kendime daha yakın hissediyorum. Yani bu araçlarla kendini ifade etmeye çalışan, asıl önemli noktanın sürekli üretmek olduğuna inanan birisiyim.
Üretmeyi seviyorum dediniz. Fotoğraf maceranız nasıl başladı?
İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okuyordum. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık. Çok da bana göre bir yer değildi. O zaman Ö S Y M sınavıyla girdiğiniz için hmm. sınav şeye çoktan seçmeli on altı tercihinizden birine girdiğiniz için çok da bilmiyordunuz nereye düşeceğinizi. Pek bana göre değildi okul. Böyle kendime dışarıda neler yaparım diye bakarken İFSAK'ın kursuna yazıldım, temel fotoğraf. O zaman tabii İFSAK kurslarına iki üç ay önceden yazılmanız gerekiyor yer bulabilmeniz için. Kurs bitti ve şimdiki gibi atölyeler, proje grupları falan hiçbir şey yok. Bir boşlukta kalıyorsunuz. Ben de işte daha neler yapabilirim diye hocalarla konuşurken, bende çok emeği olan Ufuk Duygun Hoca vardır. Yıldız'da kendisi şu an hocadır. Ondan özel ders aldım. Ama bir, bir buçuk ay sonra abim karşıladı özel dersin ücretini. Ona da yük olmamak için hocaya dedim ki hocam çok iyi dersler harika ama ben bunu karşılayamayacağım. Karanlık oda falan öğretiyordu. O yüzden yanlış anlamayın ama bırakmak zorundayım. O da sağ olsun dedi ki sende güzel bir heyecan ve merak var. Sen bırakma, takıl benimle. İFSAK'ı da bırakma, oraya da takıl. Onunla zaman geçirmeye başladım. Sonra onun yönlendirmesiyle okulu bırakıp Güzel Sanatlar, Marmara Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf bölümüne girdim. Dolayısıyla macera bu şekilde başladı diyebiliriz.
Çok anlamlı ve çok güzel bir başlangıcınız olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. İsminizin baş harfi neden ters?
Şimdi A alfabenin ilk harfi bildiğiniz gibi ve en başından bir ters çevirmenin belki gerekli olduğunu düşünüyorum. Her şeyin farklı anlamını, farklı bakış açısını anlamak için bildiğimizden bir şüphe etmeliyiz. Çünkü bizim uğraştığımız alanlar güzel sanatlar başlığının içine giriyor. Bütün güzel sanat başlıklarında sürekli tekrarlanan bir kelime vardır. Yaratıcılık. En az da fotoğrafta tekrarlanır. Yaratıcılık, yaptığınız ürünlerin, ortaya çıkardığınız eserlerin yaratıcı sıfatını sahip olması gerekir. Benim baş harfimde ters olması benim için bunu simgeliyor.
Alıştığımız her şeyi ters çevirmeyi, bir de bunu denemeyi simgeliyor. Zamanla da imzam haline geldi. Fotoğrafları falan imzalamak gerekirse ters hem de grafiksel olarak çok etkili gözüküyor. Bu şekilde kaldı.
En bilinen çalışmanız Kamyoncular. Bu hikayeyi anlatmaya nasıl başladınız?
Bir önceki projem Bekar Odaları'nın sergisi olmuştu. Onu da Nikon desteğiyle sergi açmıştık. O zaman kimsenin, ben en azından benim beklemediğim bir ilgi alaka oldu sergiye. Yeni projelerimi sormaya başladı insanlar. Ben de Bekar Odaları'ndaki gibi yine bir babamın hikaye, yani ailemin bir hikayesini anlatmak istiyordum. Babam kamyoncuydu. Ben de beş altı yaşıma kadar kamyonlarla gidip geldim. Babamın hikayeleriyle büyüdüm. Ve aklıma fotoğraf eğitimi de alınca bunu anlatabileceğimi düşündüm. Ve ama önemli olan bir noktayı belirtmek istiyorum. Çünkü sırf bir projeye aklınıza gelmesi yetmiyor. Bunun için bir imkan sağlanması gerekiyor. İFSAK o zaman bir proje bursu açmıştı. Birisine bir proje için burs verecekti. Başvurmadım çünkü İFSAK'la çok çalışıyordum zaten üyesi olarak. Yani her şeyde ben başvurmayayım diye açık söyleyeyim. Sonra iki üç ay sonra başvuru sonuçları öğrenmek için başkanla konuştuğumda kimsenin başvurmadığını söyledi. Ben başvurdum. Film bursu veriyordu. Film ve sergi bursu. Ben başvurdum. Tek başıma kazandım ve çalışma öyle başladı.
<laughs> Çok şanslısınız o zaman.
Soyad Bal ya, biraz öyle oluyor. <laughs>
<laughs> Peki fotoğrafla hikaye anlatmak nedir?
Aslında insanı, günümüz insanını yaratan, yani o mağaradan günümüze kadar gelen sürede insanın bir özelliği çok bizi hayatta tutmuş. Bellek. Bir takım şeyler yaşıyor ve bunu bir takım kısmını biriktiriyor ve başkasına anlatma ihtiyacı duyuyor. Bunu resimle yapabiliyor, heykelle yapıyor, aklınıza gelen onlarca yolla yapabiliyor. Benim için bunun görsel yolla yapılması çok etkili. Ve fotoğrafa da böyle bakıyorum. Yani anladığımı bir başkasına anlatmak için bunu hikayeleştirmek istiyorum. Tabii hikaye derken edebi türü olarak aslında hikayeleşmek değil de tek fotoğrafın yerine yan yana gelince bir bağlam oluşturan, bir mana oluşturan fotoğraflar elde etmeye ben hikayeleşme, hikayeleştirme diyorum. Görsel hikayeleştirme.
Peki bir fotoğraf makinesinden tam olarak beklentiniz nedir?
Matrix filminde diyor ya, bir program görevini iyi yapıyorsa varlığını belli etmez diye. Benim için fotoğraf makinesi de odur. Yani kendi varlığını unutturması. Bu da demek oluyor ki elime, gözüme oturması gerekiyor. Ben çok L C D ekran kullanarak fotoğraf çekebilen biri değilim. Direkt gözüme yapışması gerekiyor makinenin. Ve benim gözüm vizördeyken temel ayarlarının hızlı, Ve rahat yapılması gerekiyor. Gözümden vizörü, gözümü vizörden çekmeden bu ayarları yapabilmem gerekiyor. Benim için iyi, iyi makine budur.
Issız bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç Nikon hangileri olurdu?
Ben en son filmli makinem F yüzdü. Nikon F yüz. Onu aldığım zaman zannetmiştim ki hayatım boyunca bir daha makine almayacağım. O kadar iyi bir makineydi yani. Daha da onu iddia ediyorum. Fakat dijitalleştik. Ondan sonra dijitalleri çıktı. Hatta dijital modellerde de D S L R'lerde F yüzün şeyini, e, fizik yapısını kullandı uzun süre. Dolayısıyla F yüzü birinci sıraya koyarım filmli makine olduğu için, karanlık odada da sevdiğim için. İkinci, şimdi kullandığım makineyi seviyorum. D sekiz yüz elliyi seviyorum. O olur. Tabii bir de bunlara objektif lazım. Ben bir geniş açıcıyım. Yani yirmi dört, yirmi sekiz bir Nikon, otuz beş de güzel olabilirdi yani.
Daha çok belgesel fotoğraf çekiyorum dediniz. Bu konu hakkında bir soru sormak istiyorum. Belgesel fotoğrafta geniş açılı lens mi yoksa tele lens mi tercih ediyorsunuz?
Geniş açıyı kullanmayı tercih ediyorum. Hı hı. Neden? Çünkü belgesel fotoğrafta ortaya, ortaya seyirciyle paylaştığınız bir fotoğraf, çeşitli durumların, nesnelerin, insanların aynı kadro içinde buluşup başkasına gösterilmesinden ibaret ve bu bunu ne kadar çeşitlendirebilirseniz belli bir uyum içinde seyircinin algısında o kadar çok hikayeyi ateşleyebiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz ve buna da geniş açılar olanak veriyor. Yani portre fotoğraflarında bile mekanın öne çıkmasını tercih ediyorum. Yani benim için portre fotoğrafı yüz fotoğrafı değildir aslında. O insanın kişiliği hakkında bir cümle söyleyebilmeniz için bir şeylere ihtiyacınız var. Bu mekanı da olabilir, işte kullandığı eşya da olabilir. Dolayısıyla mesela kamyoncular fotoğraflarının hepsini en fazla yirmi dört ve yirmi sekiz milimetre objektiflerle çekmiştim.
Hı hı.
Onun üstü hiç yoktur mesela. Yanıma iş dışında profesyonel çekim yapmıyorsam yanıma almam bile yani. Şeyi de seviyorum belgesel fotoğrafta. Çok keskin alan derinliği az fotoğrafları değil de daha çok her yerin net olduğu fotoğrafları seviyorum. Biraz da geniş açılar bunu sağlayabiliyor.
Sizce etkili fotoğrafı güzel fotoğraftan ayıran şey nedir?
Bana göre güzel fotoğraf insanın ifade yöntemlerinden bir tanesidir. Ama orada da bir sıkıntı var zaten. Neden bir sıkıntı var? Şimdi örnek vereyim. Güzel bir yemek yedim. Güzel bir tatile gittim. Güzel bir sevgilim var. Güzel bir film seyrettim. Aslında biz bir sürü kelime yerine güzeli kullanıyoruz. Yani güzel bir yemekle güzel bir tatil veya güzel bir film arasında ortak bir nokta yok. Ama biz sıfat olarak yalnızca bir duyguyu söylüyoruz. Ama etki, yani etkilemek, etkili fotoğraf güzel, güzeli bir araç olarak kullanabilir. Ama sizi çirkinlikle de etkileyebilir, sizi korkutarak da etkileyebilir, sizi güldürerek de etkileyebilir. Dolayısıyla etkili fotoğraf için güzel yalnızca bir araçtır, amaç değildir. Hı hı. Ama güzel fotoğraf deyince tek bir durum vardır. O konuda da bir güzel e, kelimesiyle ilgili mesela bir örnek daha vereyim.
Ya çok güzel film seyrettik, ağladık, bütün gece ağladık annem derdi eskiden. Şimdi nasıl bir insan sürekli ağladığı bir şey nasıl güzel? Aslında orada başka bir estetik duygudan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, inatla bunu derslerde de söylüyorum. Doğru kelime etkili fotoğraf. Güzel fotoğraf değil, etkili fotoğraf.
Evet.
Güzel fotoğraf dediğimiz zaman fotoğraf adlı iletişim aracının yalnızca bir yönünden bahsediyoruz. Gücünü çok azaltıyoruz yani. Oysa etkili bence çok doğru kelime.
Etkili, e, güzel kelimesini içinde barındırıyor zaten.
İçinde vardır, evet, doğru söylediniz.
Evet. Peki anlatmaya değer bir hikayeyi nasıl keşfedebiliriz?
Sizi etkilemesi lazım. Yani bir anlatmadan duramazsınız. Bunu dert edinebilirsiniz. Çok eğlenceli bulabilirsiniz. Başkaları da eğlensin diye. Çok çarpıcı bulabilirsiniz. Ama sonuç olarak bunu dert edinmeniz lazım. Böyle bir dert edinme yoksa o konuyu, belgesel fotoğrafçılık için söylüyorum. Buna sosyal röntgencilik denir. Sırf iyi fotoğraf çekilecek diye bir belgesel mevzunun peşine düşmek. O yüzden önce sizi etkilemesi lazım. Belgesel fotoğraf bence ilk akla geldiği gibi gerçekleri belgeleyen bir iletişim yöntemi değildir. Belgesel fotoğraf fiziksel gerçeklik içinde fotoğrafçının bir anlam kattığı, kendi fikrini söylediği ve bunu, bunu söylerken de gerçeklikten yola çıktığı bir iletişim aracıdır. O yüzden kendinizin o konu hakkındaki fikriniz yalnızca şahit olmak yetmez bana göre. O şahitliğe birazcık yaratıcılık, etkili, biçim, biçimsel, güçlü fotoğraflar ve kendi eklediğiniz, kendi bulduğunuz, fark ettiğiniz manayı eklemek lazım.
Peki ilham aldığınız kişiler kimdir ya da kimlerdir?
Şimdi böyle ilham aldığımız kişiler deyince hemen herkesin aklına fotoğrafçılar geliyor. Belgesel fotoğrafla uğraşan veya meraklısı olan insanlar için bunlar zaten çok farklı olduğunu da düşünmüyorum dünya çapında. O yüzden ben onlar daha çok tahmin edilebileceği için o fotoğrafçıları bu sefer adını anmayayım izninizle. Belki biraz daha farklı bir bakış açısı sağlarız. Beni ilham aldığı kişiler önce Türk Edebiyatı'ndan Sait Faik Abasıyanık açıkçası. Orhan Veli, yani onları biraz örnek aldım kendime. Tabii haddimi bilmeye, haddimi bilerek örnek aldım diyorum. Kafka, yani fotoğraflarımda bir Kafka etkisi olsa keşke. Onun edebiyat yazdığı romanları, günlükleri, hikayeleri kendime örnek aldım.
Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ee, biz de çok keyif aldık. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.